Ha, çekersin. Her şeye karışıyor, içine geliyor diye. E burada yiyerek gitsin harmanımıza. Sen eşik dedi oğlum bu da yani. He?
Bak çok güzel oturuyorlar.
Ve yolumuza sonuna geldik. Tepeye çıktık kızımla beraber.
Ay, tepeye mi çıktı?
<laughs> Evet kızım.
Hayır, tepeye çıkmadı.
Harmana geldik. Kolum ağrıdı bu arada. Kızımın bebekleri burada. Bebeklerin ismi neydi kızım? Söyle.
Ama birisi düşmüş olabilir mi?
Elinde bir tane. Bir tane mi vardı, üç tane mi?
İki tane.
Evet. Geldik. Bahçeye geldik. Bahçe bu şekilde. Bayağı büyük. Yaklaşık iki üç dönüm falan ekmişler herhalde babamlar.
Kaşınıyorsun baba.
Hayır kızım, kameraya konuşuyorum. Burada çok güzel bir kulübe var.
Ama kameralar.